Hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Miami Online oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoya başlayalım. Mafya doğacağız ama ilk önce şey. Bakın arabaları göstereyim. Bunlar var bende. Neyse Pagani var. Pagani daha iyi ama dur Lamborghini ile oynayak. Dur bunu buraya kaydettik. Amına koyayım çocuğu. Siktir git amına koyayım. Sikişiklik oldu geçen videoda. İbnelik oldu. Kusura bakmayın, ibnelikler oldu geçen. Yani video çekiyordum. Dur başlayalım. Şöyle doğalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Telefon kafayı yiyor bazen. Siktir git amına koyayım. Neyse başlayalım. Mafya doğdu. Para kasacağız arkadaşlar. Daha fazlası için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun, like atın ve yorumda yapın ne videosu gelsin diye bakın buraya alacağım. Allah Allah. Dur bunu. Hay amını sikeyim orospusu. Bak bu köşeye gelmiyor, tamam mı? Ben de şuraya getirdim. Ay aman oğlumun çocuğu. İbnelikler oluyor vallahi. Neyse. Bakın polis olunca bot gelmiyor ama başkası olunca kırmızı bot geliyor. Niye öyle? Bu oyun bitmiş amına koyayım. Neyse devam edelim. Bakın botumuzu almaya geldik ama ya benzinini de sikerim. Vallahi herhalde ben bu oyunu yapanı fena söyleyeceğim arkadaşlar. Dur. Evet geldim amına koyayım. Şimdi botum bindi. Vay amına koyumun çocuğu. Şunu şuraya taşıdım. Daha iyi oldu. Tamam. Benzinimizi doldurup geliyorum. Bu ara bu oyunda bir benzini hızlandırmadı amına kodumun çocukları. Oyunu salmış, hackerlara bırakmış. Hackerlar da oyunun anasını sikiyor bildiğin. Bir dakika. Ya amına koyayım, dolması da çok sürdü. Neyse. Gemi yerini alacağız ilk önce. Bir dakika. Silah yok mu? A W P seçtim ama ben genellikle bununla oynuyorum en çok.
Amını siktiğim çocuğu niye önüme geçiyor? Önüme geçti piçe bak orospu çocuğu. Neyse. Amına kodumu. İsteyerek vurdum şimdi çünkü ibnelik oldu. İbnelik oldu. Valla ben bunu daha tararım. Neyse yazık. Yazık da değil, bizi vuruyor. Kalleşlik, ibnelik yapıyor. Evet amına koyayım, buranın da dolması çok sürüyor. Bakın. Bu oyun bitmiş. Hackerlar bitirmiş. Orospu çocuğu. Hackerlar oyunu bozuyor. Hakları yok valla. Pasif mod gelmesi lazım bu oyuna. Mesela gereksiz bir oyunda pasif mod var. Bu oyun gerekli. Çok işe yarar pasif mod ama yok. Mesela Vice Online var. Saçma sapan siktir boktan oyun. Yani gerçek para yatırınca bu tür arabaları alabiliyor. Bunda ise öyle değil. Gelişip alabiliyor. Yani gelişip alabiliyorum. Gerçekçi bir oyun ama tek sorun benzin ve hackler. Bir de pasif mod yok. Yoksa Vice'den on bin kat daha iyi bir oyun. Vice bundan almış herhalde mesleği. Aman koyayım. Dur. Şu amına koyduğumun analogunu üstte durmuyor. Amına koyayım. Ha, siktir et. Vur vur vur. Amını siktiğim çocuğu, orospu çocuğu vuramadım lan. Ha böyle sikerler işte, amlarına koyduk. Şimdi burayı alalım arkadaşlar. Burayı da almak sürüyor. Orayı tam alana kadar hani alamadık. Çok sürüyor çünkü. Tahmin ettiğiniz kadar değil. Aşırı sürüyor amına. Kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayınız. Like atın arkadaşlar, sevinirim. Şimdi bekleyelim. Lamborghini'mizi izleyelim. Vay be, harika bir araç. Ha. Botumuz da bot amına koyayım yani. Botumuz da bot anasını satayım. Evet, dolmuyor bir türlü. Bu kadar yavaş. Sarı mafyaları severim ya. Ama diğerleri düşmanım. Pembe mafya, mavi mafya, pembe mafya, mavi mafya, bir de ne var?
Allah Allah. bir, iki, beş mafya var bakın. bir, iki, Allah Allah. üç, dört mafya mı var amına koyayım? Ha, yeşil mafya da var. Doğru. Bizim do ben dost görüyorum sarı mafyayı. Ha, bura sonunda doldu. Para kasacağız yavaş yavaş. Ama amacımız çatışmak arkadaşlar. Yani böyle yarak yere ufak paralarla para da kasılmıyor. Dolmasını da beklemeyeceğim amına koyayım. Yani bu kadar da beklenmez. Dur bakalım yerimizi alıyor mular? Yok. Almasınlar da orospular. Bu orospular hep orospu botlar yani. Yerimizi alıyorlar hep orospu botlar. Yerimizi alıyor derken zaten amacımız çatışma diyorum ya, hep geleceklerini biliyorum. Terminator ibne botları. Bakın nişancı silahı. Hapistekini vursam mı? Hapisteki derken amına koyayım yani polisi diyorum. Bakın polis görünüyor mu? Bakın vurabilirsem ne? Çekil amını siktiğim botu. Siktir git lan orospu bot. Yarrak. Ha ses sesi bozuk çıkıyordu. Ha ha ha. Böyle koyarlar lan. Ama kill çekmem lazım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Bir çekeceğim ama şurada öleyim bari. Ah siktir amına koyayım. Bir dakika doğalım. Tamam. Bakın bir polisi vurduk ya, alarm çalıyor. Bakalım şurada bakın. Bayrağı işaretlediğim yerde. Dur çarpı yapayım şunu. Bazen ibnelik oluyor. Bug'lar. O yüzden kusura bakmayın. Benim suçum değil bug'lar. Amına kodumun botu gel buraya. Bin. Valla bot almayacağım arkadaşlar. Beni korumuyor. Sadece hemen hızlı dolmasını sağ sağlıyor yani. Yoksa bir sike yaramıyor. Hiçbir yaramı yaramıyor. Yani hiçbir yararıma yaramıyor. Yani dört bin var. Almayacağım amına. Hackerlar var. Böyle on bin, on bin, on bin, on bin kasıyorlar. Asker askerden böyle kasıyorlar para. Ama amaçsız yani. İbnece kasıyorlar yani.
First blood. Multi kill.
Heh. Çekil amına kodum salak botu.
Mega kill.
Ha, böyle vurarlar. Helan yaram, beni vuramadın mı sinsice? Dur binelim. Heh, geri zekalıya bakın. Geri zekalıya. Bugün telefon düştü amına koyayım. Öyle bir unutkanım ki. Kalktım ayağa, düştü ekran üstü. Allah'tan çok çizik olmadı. Biraz oldu ama. Yani ben görmedim, unutmuştum kucağımda olduğunu. Sikerim, beynimi sikeyim, olmayan beynimi sikeyim. Bu kadar unutkanlık hiç normal değil amına koyayım. Amına koyayım, unutkanlığın da amına koyayım. Bakın huzurlu ses ama yani dolana kadar heh, geldi orospu çocukları geldiler. Bakın. Hay, amına koyayım. Ha, bir de bir de bize bak. Ha, bize bir de bize bak amına koyayım. Ha, güncelleme getirmiyorlar bu. Ha, siktir git lan. Oraya da geldi. Geldi oraya da. Sikeyim böyle oyun da amına koyayım. Yapanını sikeyim. Bu ne amına koyayım ya? Bak onlar da, bak bizde. Git başka meslek getir bu oyunu. Dur şunu alalım. Al amına koyayım ya. Al amına koyayım. Yapacağınız oyunu sikeyim. Harbiden. Yapacağınız oyunu sikeyim. Madem güncelleme getirmeyeceksin neden? Yani neden şey yapıyorsun? Yani çabam gitmesin diye silmiyorum bu oyunu. Ha, önemsiz yere alıyor. Çok da sikimde değil o da. beş yüz lira geliyor. Götlerine soksunlar o beş yüz lirayı. Bu oyunda beş yüz bir şey değil. Yemek parası. Ya sikerim benzin de. Bir... Ulan bu sikeyim yapacağınız oyunu sizin ben.